Ama şu benim çıktığım kapı değil. Diğer kapı.
Benim ekranım mı açık?
Hayır.
Ananı sikeyim.
Sağ olasın. Meraklılığından geleceğini bildiğim için yaptım. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ZULA oynayacağız. Bugün yanımda Mami var. Hoş geldin Mami.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar ben Zula'yı hiç oynamadım diyebiliriz aslında. Çok az oynadım. Mami'nin kanalında da bir Zula videomuz var. Onu da izlemek isterseniz kartlar kısmına ulaşabilirsiniz. Lütfen büyük ihtimalle Mami'den sonra atarım ben Zula videosunu. Video hoşunuza giderse like atmayı, kanala abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ikimize de destek çıkmış olursunuz.
Arkadaşlar sağ olun aynen. Arkadaşlar 5 round Kenan'a salacağım şimdi zaten. Sıkıntı yok, rahat olun. Yani ilk 5 kere niye öldü demeyin. Bilek de öleceğim. Bu arada video senin bomba olsun mu olmasın mı?
Kanka bomba olmasın. Sende güzel bombalar var. Senin hesap full hemen hemen zaten.
Değil. Bende de artı yok o kadar. Bu hesap yeni çünkü.
Kanka bomba tek atıyor amına koyayım. Bizim bomba tek atıyor. Kaçta bitiyor maç?
Bu onda kanka.
Onda.
Benim kurduğum gibi daha işte. Ablacım Rafa Silva.
Sustum mu lan?
Hep pustu.
Değişik geliyor şu an beyler. Furkan'ın taktiğini yapıyorum şu anda. Götünü sikeyim.
<laughs> Kardeşim ses kasayım dedim. Gelsin bıçak atayım dedim de sonra kıyamadım.
Amcık eğleniyor bizimle. Neyse arkadaşlar, bunun bir geri dönüşü olacak zaten.
Hı.
Ben zulacı değilim biliyorsunuz yani. Bunun geri dönüşü olacak. Gel buraya. Bomba mı attın?
O değil de şerefsizlik yapabilirim.
Heh.
Başka bir yerlere de gidebilirim. Yani bence kapının o tarafa gitme. Ama şu benim çıktığım kapı değil. Diğer kapı.
Benim ekranım mı açık?
Hayır.
Ananı sikeyim.
Sağ olasın. Meraklılığından geleceğini bildiğim için yaptım. <laughs> Kendi, amına koyayım.
<laughs>
Kendi videomda bıçak atmadım, seninkinde attım bak. Bu kadar kıyaklı bir adam göremezsin.
Oğlum kafa atardım. Korktu, bir anda korktum. Ay hiç gözükmüyor oğlum orada sen.
<laughs>
Bir dakika dur, vurma bir.
Neden acaba?
Vurma bir.
Vurmuyorum bak. Vurursan sikerim belanı.
Elimde bıçak var. Ben hainlik yapmam. Bir dakika. Şuraya bakayım. Dur uzak durayım. Sen sonra güvenmezsin.
Zaten güvenmiyorum. Git yerine şimdi.
Ananı sikeyim. Adamlar yapmış amına koyayım. İyi bari. Go. Göt. Hani karavana sıkıyorum ki ya.
Gel buraya. Göremiyorum ki, adam yok.
Ablacığım ne yapıyorsun ya?
Ben diyorum beyler. Parayı yatıran adamlar çok iyi oyuncu.
Ama ben para yatırmadım. Benim bıçağım artılı. Deagle'ım artısız. Kar 98 artısız.
Anlıyorum kanka, bir taş bile alsana.
Olabilir, neden olmaz.
Ya rushlıyorsun bir de ya. Avatar.
Lan Deagle'la rushlıyorum. Daha ne istiyorsun?
Ya Deagle zaten fena yani senin. Sen bana bir vurdun 63 canımı bıraktın zaten. Elimdeki silahla sana bir mermi atıyorum. Şu an senin canın bence 50 falan olması lazım. Benim canım 63 kalıyorsa yani.
Evet. Aşağı yukarı o civarlardaydı. 52 idi.
Bir mermiyle. Vay amına koyayım. Benim bu silahlar kaç? Artı 7 diyor lan. Bora 12 artı 7.
Yaram. O ama artı 7 olmasına rağmen tek atmayabiliyor bazen.
Kafaya atarsan ya da gider. Mesela. Amına koyayım. Siz böyle bir şeyler yapıyordunuz da ben yapamıyorum onu.
Amına.
Göt bu çocuk. Vallahi göt bu çocuk ya.
Teşekkür ederim. Aa bir de Boro 12 ile Boro 12 ile vuramazsın bu arada, çok zor.
Niye?
Ya kanka çok yavaş çekiyor silah. Bir de sen dürbün koymuşsun amına koyayım. Uzaylı dürbünü. 2 saatte açılıyor.
Ne bileyim kanka. Yok destansı diyor. Yok şey diyor. Şeyler diyor yani, destansı falan ondan dolayı. Bu kullandığım silah neymiş? M200. Arkadaşlar bu verdim ben, şimdi başlayacağım. Ayıp olmasın diye kaybediyorum. Şimdi artık oyunu kazanma vakti.
Tabii efendim. Tabii tabii tabii. Tabii. Kesin öyledir.
Yalan bekle. Arkandayım amına koyayım. Biz bunu böyle alırız.
Amına koyayım. Pompalı kafana atmadı var ya. Atsaydı sikmiştim belanı.
<laughs> Biz arkadaşlar bunu böyle alacağız. İyi izleyin bak. Bu batarya bitiyor benim. Bu videodan sonra arkadaşlar kamerayı şarja koyacağım. <laughs>
Porno videosu.
Ya siktir git. <laughs> Tövbe yarabbim. Oynarsak bu silahla oynarız biz. Adam hareket ediyor zıp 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 amına koyayım.
3 canım var.
Evet. 3 canı var. Yarrak kafalı işte amına koyayım.
Al senin için istersen bir el vereyim.
Devam et. Normal oyna kanka.
Veriyorum kardeşim, al bıçakla oynayacağım sana.
Yok yok, normal oyna.
Tamam. Ben keyfimce bıçak oynamak istiyorum sana.
İyi tamam. Lan bıçakla geliyordum.
Ben sana bıçakla gel diye bir şey demedim. <laughs> Dedim mi? Ağzımdan öyle bir kelime çıktı mı? Ben sana bıçakla geleceğim dedim.
Arkadaşlar ben bu onu amına koyarım bak. <laughs>
Al sana bak. Seni en çok rencide edecek silahla seni vuracağım şimdi.
En çok rencide edecek silah. Ne olabilir?
Aynen öyle. Sence? Deagle değil, onu söyleyeyim. Deagle zaten rencide etmiyor. Artık alışmış. Amına koydum.
Neymiş o silah?
Be ha, Makon.
Mekon mu kanka?
Ama artı sıfır hiçbir şey yok.
<laughs> Dur dur.
Ben bile rencide oldum amına koyayım.
Uğraşacağım. Arkadaşlar bu arada böyle nostalji yapıyoruz. Böyle arada sırada ben böyle atmaya başladım. Ama bir de öyle yapıyor zaten. Ben ne yapayım, uzaktan sıkmam lazım, yakından sıkmam lazım sana. Göt bu çocuk ya.
Teşekkür ederim. Artı 7 silahla vuramadı. Ablacığım, hatta senin için canımı da yarıladım.
Furkan'ın hesabında olsaydım ne yapacaksın acaba sen?
Biz kim yapamazdın yine.
Bak çok büyük konuşuyorsun.
Kanka büyük konuşmama gerek yok. Hiçbir kim yiyemezdi.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar, eğer bu video 30 like gelirse Furkan'ın hesabında Mami ile vs atacağız.
Aynen.
O vs videosunda da ödüllü bir vs olacak. Size kazanan şey yapacak.
Zula oynuyorsanız sınırsız amına koyayım silah verebilirim.
Ben bilmiyorum. Abi dağlara taşlara sıktım amına koyayım. CS'de taşak geçiyoruz ya adamlarla.
<laughs>
Dağlara taşa sıkıyor. Şu an öyle oldum yani. Ama arkadaşlar görmüyor musun? Tek atmak imkansız ama. Bir dakika tek at. Yok oğlum. Çok garip arkadaşlar oyun. Böyle bir şey de taktım mı bilmiyorum.
Bir de arkadaşlar 100 levellik hesapla beni alamadı ya.
Güzel level mi bu hesap? Bilmiyorum ki oğlum. Ben bir de spreyci değilim. Ben kafa atıyorum yani.
Amına koyayım. O zaman şöyle bir sözümüz var. T göreve.
Amına koyayım. T görevse o zaman ben de B'ye gidiyorum.
B'ye gitmek yok.
Yarrak. Bana ne amına koyayım? CT görev hadi.
Tamam.
Ben gittim B'ye.
Siktir lan yavşağa bak.
Neyse o da 5. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar basit adamdı her zamanki gibi. Basitler. Ya daha üst segmentleri gelsin bana. Kafa tutsun.
Bir dahakine Furkan'ın hesabını oynayacağım arkadaşlar. Eğer bu video 30 like gelirse Furkan'ın hesabı neden diyorsa hesabı görseniz zaten adam tüm yağını yoğunu bırakmıyor.
Arkadaşlar abartıyor bu arada. Tamam artı 7 full hesap ama o kadar da etkisi olmuyor hesabın.
Yok lan, onun hesabını da vuruyordum amına koyayım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Like atın, like like like.
Like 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 like. Of, dur şu kameranın da kaydını kapatayım.